18 Temmuz 2023 Salı Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Ankara programında 9 koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. 1. Koşu. 1 numaralı Cesur Ali, idman pistinde en çok beğenilen isimler arasında olan bir tay. Uzun zamandır sahada olan pişkin bir isimdir. Gökhan Kocakaya idaresinde iddialı olacağını net olarak söyleyebiliriz. Banko yazılabilir fakat biz yanına bir isim daha yazmak istiyoruz. Çok iyi koşmasını beklediğimiz tay, 3 numaralı Kolo'dur. Kolo, daha önce kayıtlı olduğu yarıştan bazı problemleri dolayısıyla çıkartılmıştı. Sonrasında düzenli hazırlıklarına devam etti. Babadan kardeşi Poiri'ye benzer bir yapısı var. Yani süratli olacağını düşünüyoruz. Kolo eğer iyi çıkar ve liderliği alarak yarışırsa, çıktığı gibi bitirebilir. Güç olarak Cesur Ali'yi daha avantajlı görsek de, çık bitir yarışı yapabilecek Kolo'yu ihmal edemeyiz. İki tayı ayrımsız yazalım. Bu koşuyu 1 ve 3 sıralaması ile geçebiliriz. İkinci koşu. 2 numaralı Madras, ilk yarışına ekürisinin gölgesinde katılmıştı. Ekürisi %50 AGF oranı alırken, Madras ise ona fedai bir tay görünümündeydi. Fakat en az onun kadar iyi bir isim olduğu biliniyordu. Startı çok iyi alamasa da doldurarak gelip liderliği alan Madras, ekürisine de düzlük boyunca geçit vermedi ve kazandı. Ne kadar kabiliyetli bir tay olduğunu kanıtladı. Bugün bizce uygun rakiplerle yarışacak. Dil bağı takısı da almış. Aynı binicisi idaresinde, bir kez daha çık bitir yarışı yapabilir. Kendisi kadar süratli bir isim yokken, bugün de kazanmasını bekliyoruz. 2 numaralı Madras, günün bankosu olarak yazılabilir. 3. koşu. 1 numaralı Elvis Dumbledore, son işini 1. koşudaki Cesur Ali ile birlikte yapmıştı. Sağlıklı görüntüsü ile dikkat çeken bu tay, yeterli pişkinliğe sahip bir isimdir. Bizce Kocakaya idaresinde kazanabilir. İlk sıradan yazılmalıdır. 6 numaralı King Eren ve 2 numaralı Baba Raci, idman görüntülerinde beğenilen isimlerdir. Bugün bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 6, 2 şeklindedir.
Dördüncü koşu. İkinci altılı Ganyan'ın ilk ayağına zorlu bir koşu yerleştirmişler. Dişilere mahsus handikap 14 mücadelede, ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alabilecek belirgin süratli bir isim yok. 8 numaralı Santorini muhtemelen öne erken gelecektir. Hafif süratli tempo atlarının yarışa ne derece sürat katacağını bilemiyoruz. Ama süratli bir tempo beklemediğimizi belirtelim. 4 numaralı New Melbourne, uzun süredir takip listemizde olan bir isim. Kalitesini ispatlamış ve istikrarlı yarışları ile dikkat çeken bir kısrak. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde şansını deneyecek. Daha iyi gruplarda bile önerilen New Melbourne, kazanmaya en yakın isimdir. İlk sıradan yazalım. 3 numaralı Sound of Glory, idman durumunu çok beğendiğimiz bir isim. Son işini yarışa taşırsa mutlaka iddialı olur. İhmal etmeyelim. 6 numaralı Yaz Kızım, Adana Çim'inde başarılı performanslar sergiledi. Ankara'daki hazırlıkları çok iyi. Etkili bir dinçlik performansı gelebilir. 8 numaralı Santorini eğer boş kalırsa bitirebilir. 5 numaralı Tulu Hanım, unutulduğunda ceza kesebilecek kapasitededir. İhmal etmemek gerekir. 2 numaralı Mor Salkım, 1 numaralı Anadolu Güzeli, 10 numaralı Anadolu Şekeri, 9 numaralı Towards Victory ve 7 numaralı Lindos, geniş kuponlarca düşünülebilir. Bu koşuda riske girmemenizi öneririz. Bütçelere göre sıralamamızı değerlendirebilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 3, 6, 8, 5, 2, 1, 10, 9, 7 şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan 24 saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz 0542 832 1444 numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
5. Koşu. Bu koşuda hafif süratli bir tempo bekliyoruz. 1 numaralı Gel Oglim genelde liderliği almak istiyor. 9 numaralı Tonight Gummer liderliği isteyen bir isim ve en iç kulvardan çıkacak. Muhtemelen ilk etapta liderliği de alacaktır. 7 numaralı Madame Oracle ve 4 numaralı Sabırhan da liderliği isteyebilecek hafif süratli atlardır. Yarışta belirli bir sürat mutlaka olacaktır. 5 numaralı Tayyar Ali ve 3 numaralı Aegean Spirit gibi sprinter isimler, bu şartlarda mutlaka iyi koşacaklardır. 6 numaralı Lady Capella'da istikrarlı yarışları ile bugün kendine şans bulacak. 2 numaralı Getto'nun son işini çok beğendik. Yarış erken süratleneceği için, bu 4 ismi mutlaka kuponlarımızda bulunduralım. Geriden gelecek isimlerin yetiştirememe ihtimalleri de var. Bu durumda ön gruptaki atlardan 1 numaralı Gel Oglim ve 9 numaralı Tonight Gummer'ı da kuponlarımıza ekleyelim. Gel Oglim'in kilosu biraz ağır. Eğer Tonight'ı sonradan atların mantığına girerse, Tonight Gummer çıktığı gibi bitirir ve yine büyük bir sürprize imza atabilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 5, 3, 6, 2, 1, 9 şeklindedir. 6. Koşu. 7 atın start alacağı zorlu bir koşu olacak. 4 numaralı Akdağ Fırtınası liderliği alacaktır. 6 numaralı Rockstar onu yakın takip edecektir. Süratli bir tempo ihtimali yok denecek kadar az. Bu sebeple ciddi bir sürpriz çıkabilir. Zira mesafe ve yarış içi şartlar, bazı atları daha ön plana çıkartıyorlar. Özellikle ön grup atlarını ve 2 numaralı Tanışık'ı mutlaka kuponlarımızda bulunduralım. Tanışık için yakında çıkış yarışı yapacak demiştik. Bugün Kocakaya idaresinde hedefli katılıyor. AGF oranı muhtemelen sadece Kocakaya'ya bağlı olarak biraz yükselecektir. Eğer Kocakaya binmeseydi bu atın AGF oranı %1 ancak olurdu. Kötü totosunun izlerini bugün silebilir, dikkat edin. 5 numaralı Baytosunoğlu, 1 numaralı Rüzgardahan, 3 numaralı Lahin Mahmut ve 7 numaralı Sıkıdost, sırası ile kuponlara yazılmalılar. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 6, 2, 5, 1, 3, 7 şeklindedir. 7. Koşu. Bu koşuda liderliği 1 numaralı Bedestan alacaktır. Onu da 5 numaralı İstemir yakın takip edecektir. İstemir süratli bir isim fakat bazen startı ağır alıyor. Bedestan'ı ısrarla zorlayacağını düşünmüyoruz. Ancak bu grupta belki daha iyi yerlere tutunurum diye liderlikte ısrarcı da olabilir. Yine de çok süratli bir tempo beklemediğimizi belirtelim.
1 numaralı Bedestan, önde boş kaldığı her yarışında tehlikeli oluyor. Son yarışında süratli rakipleri inatlaşmayınca boş kaldı ve fotoya kadar önde geldi. Burun farkı ile geçilmesine rağmen kazanmış kadar başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Bugün İsdemir'in rahatsız edeceğini düşünmediğimiz için, çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. İlk sıradan yazalım ama tek yazmanın da riskli olduğunu belirtelim. Çünkü çok güçlü bir rakibi var. 4 numaralı Bebesa, idman pistinde mükemmel gözüküyor. Bedestan'ın burun farkı ile ikinci olduğu yarışta, Bebesa yarım boy gerisinde üçüncü olmuştu. Fakat o gün ağır tempoya ve düzlükteki trafik sorununa rağmen Bedestan'a çok yaklaştığını gördük. Eğer trafik sorunu olmasaydı yarışı kazanabilirdi. Bebesa, bugün çok daha iyi durumda bu yarışa katılacak. Bedestan'ı sıkıştırabilecek ciddi bir rakip olsaydı, Bebesa'yı çok rahat banko önerecektik. Fakat bu durumda yarış içi avantaj Bedestan'da olduğu için, mecburen ikinci planda önermek zorundayız. Sonuç olarak bu koşuyu 1 ve 4 sıralaması ile geçebiliriz. 8. koşu. 1 numaralı Semih Star ve 3 numaralı Can Geldi, koşunun iki süratli ismidir. Bu ikili yarışa tempo verecekler. Önde ısrarcı olacaklarını ve yarışa biraz sürat katacaklarını düşünüyoruz. 4 numaralı Laz Fatih, mükemmel form durumuna rağmen kazanamıyor. Öndeki atı atlamakta zorlandığını gördük. Bugün de lehine şartlarda yarışacak ve sonlarda yarışa ağırlığını koyacak. Fakat öndeki atları yine atlayamayıp ikinci ya da üçüncü kalma ihtimali de yüksek. İlk sıradan yazmakla yetinelim. 1 numaralı Semih Star ve 3 numaralı Can Geldi ise ön grupta diri kalabilecek isimlerdir. Eğer Laz Fatih geçilecekse, bu önlerde giden iki isimden birine geçilebilir. Ayrım yapmadan 3 ismi kuponlarımızda bulunduralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 1, 3 şeklindedir. 9. koşu. Bu koşuya tempo verecek birkaç isim var. 3 numaralı Özgürsu, 6 numaralı Erken, 7 numaralı Güzel Çocuk ve 5 numaralı Bora Bey, önlere erken gelen ve liderlik mücadelesine katılan isimlerdir. Bugün süratli bir tempo bekleyebiliriz. Biz yarış içi şartlardan dolayı 1 numaralı Kanarhan'ı çok avantajlı görüyoruz. Özellikle bu aralar çok formdayken, bu tür yarışları affetmiyor. Fesih Çetinbaş idaresinde ilk kez yarışacak fakat, uyum sorunu yaşayacaklarını düşünmüyoruz. Özellikle ciddi rakibi süratli tempo ile mücadele edecekken, Kanarhan sabırlı bir bekleme ile kazanabilir. Biraz riskli olsa da, 1 numaralı Kanarhan'ı günün bankosu olarak öneriyoruz.
Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.